İddia Rakip Pool Kocaeli Ligi'nde Tefalin Ustaları Ronin's maçını geride bıraktık. Aslında beklenmeyen bir zorluk yaşadınız diyebilirim. Ligde puan farkını biraz açtınız ama bu maçta biraz zorlandınız ama galibiyeti aldınız. Emir, özellikle senden bahsedeceğim. Attığın iki kritik golle galibiyeti kazandırdın diyebilirim takıma. Okan, sen de bugün bazı hatalı goller yesen de yine de takımın en iyilerinden biri olduğun her zaman gibi. Senle başlayalım. Önce rakibinizle, sonra maçla ilgili görüşlerini alalım.
Rakip ya beklemediğimiz şekilde iyiydi. Bayağı iyilerdi. Ya bizim zaten 6 tane direkten döndü. Çok çok şanssızdık bugün. Rakibi tebrik ediyorum. Ayaklarına sağlık. Takımdaki abilerimi, arkadaşlarımı da tebrik ediyorum. Harika harika bir takımız zaten.
Eyvallah.
Zaten lideriz.
Eyvallah.
<laughs> Zaten belli oluyor puan tablosundan. Rakip takımlara başarılar.
Serkan abi, sana da takımımızın ligdeki durumu ile ilgili soru soracağım. Bayağı puan farkını açtınız. Takımlar sizle maç yapma konusunda sıkıntı yaşıyor artık. Takım şampiyonluk konusunda ne düşünüyor? Bundan sonra devamı gelecek mi? Senden de bu takımımızın ligdeki durumu ile ilgili görüşlerini alalım.
İşin en başından beri ciddi bir şekilde maçlara gelip hazırlanıyoruz. Elimizden geldiğince iyi oynamaya çalışıyoruz. Ligin en iddialı takımlarından biriyiz. Şu anki konumumuz da bunu gösteriyor zaten. İnşallah hep bu şekilde devam edip finallere Kocaeli biz temsil etmek istiyoruz.
Peki, hepinize teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyorum.